Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz çok özel bir soru. Birisi demiş ki aklımdaki kişi ex partnerini, ex eşini unutabildi mi? Unuttu mu bakalım mı demiş. Hemen buna bakacağız. İki destemiz var. İlk destede böyle bir Jasper fil. İkinci destede de böyle selenit bir kalbimiz var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Jasper fil tarafında Manga Tarot. Ee, bu selenit kalbin tarafında da şöyle bir Bad Bitches Tarot. Ben bunu yurt dışından almıştım. Bir bakın bakalım hangisi sizi çekecek şöyle bir. Manga Tarot. <clears throat> Evet, ben hemen Labradorit'i seçenlerinize başlayacağım şimdi. Labradorit değildi, pardon. Jasper'di bu. Jasper'den bir filde. Hemen başlayalım bakalım. Değnek yedili, değnek kralı, başrahibe, savaş arabası. Şimdi. Ee, burada yoğun bir koç, aslan, yay, hmm, balık ve yengeç enerjisi var. Şimdi aklınızdaki kişi unutmak için çok mücadele vermiş. Unutmuş kadar geriye atmış diyebilirim. Yani çoğu şeyi artık hatırlamak istemiyor. Hatta belki de konusu açılmasın diye sizden pek çok şeyi sır olarak saklamayı tercih ediyor olabilir. Ya da artık pek çok şeyin üstünü örtbas ediyor olabilir. Çünkü bu konu açıldıkça sizin ikinizin arasında bir inatlaşma, zıtlaşma, e, konusu gündeme geliyor olabilir. Çok çok gerilerde bırakmış ex partnerini. E, unutmuş kadar olmuş diyebilirim bu desteği seçtiyseniz. Çünkü, e, ex partneriyle, ex eşiyle bu insan gerçekten çok ciddi anlaşmazlıklar yaşamış. Hatta zaten ilişkideyken de, e, belki de hayatında siz vardınız ya da hayatına bir başkasını almış. Yani şöyle bir durum var. Bu insan o ilişkideyken o kişiyi aldatıyormuş gizliden gizliye. Ee, yani ayrıldıktan sonra da şehir değiştirmiş ya da gerçekten ülke değiştirmiş. Hani bir böyle hayat değişikliği yapmış komple bu kişi.
O yüzden ex partnerini, ex eşini gerçekten bayağı bir unutmuş kadar geriye atabilmiş kafasında. Şu anda da gerçekten hani bu kişiye dönseniz, döner misin deseniz, geriye döner misin, tekrar bir şans verir misin ex partnerine, ex eşine, der ki hayır, kesinlikle. Hatta burada kendini haklı gördüğü de temelde çok konu var. Yani belki de onun ex partneri de onu aldatıyordu, e, saklıyordu, çok güzel örtbas ediyordu, e, bir de üste çıkıyordu. Hani böyle bir, e, kendini haklı gördüğü, e, her şeye cevap verebileceği bir durumu var bu insanın ex partneriyle ilgili. Ve hiçbir şekilde de yılmıyor. Yani o insanı geride bırakmak istiyor artık. Hatta burada bir çocuk da söz konusu olabilir. Çünkü burada birazcık sizin bu kişiyi, aklınızdaki kişiyi baba gibi, baba figürü gibi verdi. Ee, burada bir çocuk söz konusuysa dahi onda bile iletişimini gerçekten, e, bu ex partner, ex eşle çok resmide tutuyor. Öyle söyleyebilirim size. Ve çok iradesi güçlü bir insan. Bu kişiye güvenebilirsiniz. Yani, e, unutmuş kadar olmuş. Hani eskiye bayağı bir gömmüş, derin bir şekilde gömmüş. E, hatta tekrardan yuva kurmayı da düşünüyor. Sizinle ilgili ciddi niyetleri olabilir bu insanın. Tekrardan evlenmeyi ya da tekrardan ciddi bir ilişkiye sahip olmayı da çok istiyor diyebilirim. E, yalnız şöyle bir durum var. Onun hayatında bir kadının etkisi çok fazla. Bu böyle bir kadın arkadaş, bir, e, işte anne figürü, bir, e, veya çok değer verdiği, siz de olabilirsiniz bu. Bakın burada yani çok değer verdiği bir hanımefendi çıktı. Eee, ve burada hani şöyle bir durum var. Bu kişiden çok etkileniyor. Eee, bu kişinin sözleri onu çok gerçekten de, eee, hani şöyle diyebilirim, hayatını belirlemede yönlendirici oluyor. Ama ex eşle ilgili artık geriye dönmez. Hatta mümkün olduğunca da sanki burada böyle, emm, bu kişiyle savaş haline girmiş. Yani ayrılırken çok savaşmış ve o savaş onu yıpratmış. Tekrar aynı savaşı gözü kesmiyor. <chuckles> Bu kişiyi unutmak istiyor o yüzden. Öyle söyleyebilirim. Ve, eee, bu kişiyi tercih ederseniz çok yetenekli bir insan. Sizinle yeni bir başlangıç yapacaktır. Çok böyle, eee, otoriter bir insan. İradesini ortaya koyduğu zaman hayır ben eskiyi unuttum dedi mi bitti yani bu kişi için. Eee, çok da sabırlı, kararlı, azimli bir insan. Sizinle birlikte olmak için çok çabalayacaktır bu kişi. Ya da eskiyi geride bırakmasını istiyorsanız sırf sizin için, bunun için çok çabalayacak bir karakter var karşınızda. Eee, burada birazcık böyle sizin de ama özellikle de varsa rakipler elemeniz gerekiyor. Yani sizi beğenenler varsa vesaire biraz onları geri plana atmanız lazım. Bu kişi zaten sizin için mücadele etmek için hazır bir insan olarak da görünüyor.
Emm, burada diyor ki bu insanın çok ciddi bir koruma zırhı var. Bu koruyucu zırhı gerçekten de, eee, bu kişinin yanına artık ex partnerin yaklaşmasına izin vermiyor. Yani bu insan kendini o kadar güzel koruyor ki hatta burada böyle şey tutmuş bile olabilir gerçekten. Hani böyle birazcık <laughs> koruma tutmuş olabilir ya da gerçekten arkadaşları, ailesi falan çok destek oluyor olabilirler ona ex partner sürecinde. Gerçekten kendini bu ex partnere karşı korumaya almış bu insan. Ve, eee, öyle bir hani onunla birlikteliğini düşüş olarak görüyor. Yani benim hayatımda onunla birlikte olmak bana bir bilinmezlik, düşüş getirdi. Ben neden tekrar aynı aşağı doğru bu hareketin, momentumun içine gireyim ki diyor. Neden kendimi o boşluğa bırakayım, onunla birlikte düşmek isteyeyim ki diyor bu insan. İşte burada kesinlikle hayır. Yani bu insanla o kişi zaten, bu arada bu ex partner onu hala takip ediyor ve planlar kuruyor olabilir. Kötü niyetli bir insan olabilir aklınızdaki kişinin ex eşi, ex partneri. Ama bu planları da başarıya ulaşamayacak. Hatta burada çok ciddi hani şey diye düşünüyor aklınızdaki kişi. Ex partner çok ciddi bana zararlar verdi ve ben sırf bu yüzden taşındım ya da yaşadığım yeri değiştirdim ya da işimi değiştirdim ya da muhitimi değiştirdim vesaire diyor olabilir. Eee, çok zarar vermiş bu ex partner ona ve vicdanını kullanarak zarar vermiş. Yani sizin aklınızdaki kişi çok vicdanlı bir insan, vicdanının kurbanı olmuş uzunca bir süre ve kalmaması gereken bir durumun içinde kalmış. Oyunların içinde kalmış ex partner yüzünden. Hatta ruhsal anlamda çöküntüye girmiş. O yüzden de bu duruma direnç gösteriyor artık. Ben kesinlikle o, e, ruhsal çöküntünün içine tekrar düşmem ya da kesinlikle bana vicdan azabı çektiremez diyor olabilir. Bu kişi kendini şifalandırmış çünkü ve artık diyor ben kalp çakramı hatta ondan sonra kapatmıştım. Yani insanlara güvenemiyordum, insanları sevemiyordum, kendimi sevemiyordum, özgüvenim düşmüştü ama ex partnerle ayrıldıktan sonra artık benim için bir şifa süreci gerçekleşiyor. Ben diyor kalp çakramı şifalandırıyorum. İnsanları sevmeyi öğreniyorum, kendimi sevmeyi öğreniyorum, affetmeyi öğreniyorum diyor. Net bakın, net bir ayrılık verdi. Bakın burada artık tekrar onların arasında bir şey olma ihtimali yok. Diyor ki maksimum biz arkadaş olabiliriz. Ve o yüzden, e, hani kendini bu insan yeni ilişkilere çok net bir şekilde açabiliyor.
Ama, eee, çocuk varsa özellikle çocukla ilgili bir kararsızlığı var aklınızdaki kişinin. Yani eğer ki bir çocuğu varsa tekrar evlenip evlenmek, eee, gözü kesmiyor olabilir. Tekrar ciddi bir ilişki çok gözü kesmiyor olabilir. Ama burada sizinle karşılaşmak onun için gerçekten kutsal bir anmış. Çok etkilenmiş sizden. İlk görüşte aşkmış sizinkisi ve size de fiziksel anlamda çok çekiliyor. Eee, bu insanla birlikte olursanız, eee, çok da geleceğinizin birlikte parlak olacağını ve belki de bir çocuk sahibi olacağınızı da verdi bu desteği seçenler için. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen ikiye geçelim. Şöyle kaldırdık. Selenit kalbi seçenlerinizle devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Şimdi Azize, tılsım ikili, değnek onlu ters, mahkeme kartı. Şimdi. Heh, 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 heh. Burada bambaşka bir konu var. Şimdi burada tam olarak unutamamış. Hatta unuttum diyor olabilir. Hatta etrafa da ben artık hiç etkilenmiyorum, hayatta dönmem. E, son iki yıldır da ayrı olabilirler. E, ya da son iki yıldır hiç görüşmüyor olabilirler artık ex partneriyle aklınızdaki kişi. Burada yoğun bir, e, böyle sabit burç enerjisi var. Yani, e, boğa, kova, e, aslan, akrep ve balık enerjisinden olabilir. Siz veya karşı taraf ya da onun ex partneri. Şimdi burada şöyle bir konu söz konusu. Aklınızdaki kişi gitgeller içerisinde. Ee, sizden saklıyor ama bunu. Yani zaman zaman unutmamış, özlediği şeyler oluyor. Hatta ikinizi birbirinizle kıyaslıyor. Sizi ex partnerle kıyaslıyor kendi kafasında. Bazen ağzından bazı şeyler kaçırıyor ya da sizi yargılıyor. Sen şöylesin, böylesin, böyle giyiniyorsun. E, bu tip şeyler duyuyorsanız, e, aslında kafasında işte eski partnerim böyle değildi, e, o böyle davranmazdı, bunu giymezdi, şöyle yapmazdı anlamına gelen aslında kafasında böyle şeyler kuruyor. Çünkü burada eski partneri bu insanı çok etkilemiş ve çok uzun yıllar belki hayatındaymış ya da çok değer verdiği bir insanmış ve çok kötü ayrılmamışlar ve ayrılırken eski partner bütün yükü bu insanın üstüne yüklemiş. Yani ben kötü bir şey yapmadım, ee, Senin davranışların yüzünden ayrıldık. Bu kişi bunun farkında ve vicdan azabı çekiyor. Ve zaman zaman bu yükün altından kalkamıyor. Yani acaba eski partnerim iyi bir insandı da ben onu kaybetmiş olabilir miyim? Değerini bilememiş düşüncesi de var. O yüzden zaman zaman kararsızlıklara düşüyor. Hatta siz bu insanda enerjisel olarak şey hissediyor olabilirsiniz. İki ileri bir geri gidiyor. Ya da bir gün iyi bir ruh hali var, bir gün kötü. Ya da bana bir gün iyi davranıyor, bir gün kötü davranıyor. Ya da sürekli gel git halinde rengin ilişkimiz bir türlü ilerlemiyor. İşte bütün bunların toplamında aslında bu insan hala ex partnerini düşünüyor. Ve burada ex partneri biraz gözünde büyütmüş, azize gibi görüyor. Onun hayatında gerçekten de önemli bir etkisi olan, onu hala, e, hatta belki problemlerine bile çözüm bulmuş olabilir bu kişi, ex partneri, ex eşi, aklınızdaki kişinin. Çünkü burada diyor ki, e, yani o kadar güçlüydü, o kadar bilge ve o kadar zekiydi ki hani benim hayatımdaki sorunlara bile çözüm bulabiliyordu. Benim aslında idealimdeki kadın ya da idealimdeki erkeğin özellikleri vardı bu ex partnerde diyor. Hala bir beğeniyle anlatım var bakın burada. Ve o yüzden de sürekli böyle bir kıyaslama halinde. Ha, sonradan değişmiş olabilir. Hatta size sonradan işte çok değişti. Belki de size anlatıyor zaten. Çok beğenmiştim ilk başta vesaire. Ama size anlatırken şunu diyor olabilir. Sonradan çok değişti. Sonradan farklı bir insan haline dönüştü vesaire vesaire. Ama bu kişi hala o ex partnerle ilgili acaba dönebilir miyiz? Acaba olabilir mi? Yani bir hep böyle bir acabaları var, bir kararsızlığı var. Ortak dostlar var anladığım kadarıyla. Bu ortak dostları ziyaret etme ya da görüşüyor, mesajlaşıyor olma durumu var. Ee, bir türlü bu insanın ruhsal anlamda dengeye gelememesi, bir türlü bir karar verememesi var. Yani ne ararsanız var. Yani unutamamışlık var. <laughs> Nasıl anlatayım bilemedim. Kafiyeli olsun bari. Ee, yani şöyle bir durum var. Şimdi. Ee, size karşı gerçekten de burada bir, hatta bu insanın şöyle bir sürecini de verdi. Belki de bazılarınız için bu insan bir mahkemelik sürecin içerisinde son iki yıldır bir türlü bu dava bitmiyor. Ya da ayrılıyor ayrılıyor sonra tekrar size gelmeye çalışıyor, sonra tekrar geriye dönüyor. Bakın bu da olabilir. Ve siz bunun ruh hallerini, gelgitlerini anlayamıyorsunuz. Sebebi burada sürekli size gelirmiş gibi olup sonradan tekrar o tarafa dönüyor. Yani size karşı bir dalavere çeviriyor olabilir. O yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Bu vatandaş hususunda ekstra uyarı verdi. Bence bu kişi unutmamış. Hatta zaman zaman aklı kalbi dönüyor yani. Böyle dönüyor bakın kartın üzerindeki gibi gidip geliyor, böyle jonglör gibi oynuyor bu kişi.
Aradığı şeyin güven olduğunu söylüyor. O partnerde bunu belki bir dönem bulmuş, bir dönem sonra bulamamış olabilir ve çok ciddi şu anda sizi de üzüyor olabilir. Eee, ama bu kişi ayrılırken gerçekten ex partnerini kaybettiğini, her şeyin bittiğini anladığında çok üzülmüş. Ve hala da ex partnere güveniyor. Yani hani bir dönüş olabilir gibi bir düşüncesi var. Eee, burada işte şöyle bir durum var. Gerçekten de kafası karışık. Eee, bir bitiriyor, kesin bitirdim diyor. Eee, bir daha hayatta dönmem, aramızda dağ olsa duramaz diyor. Eee, dağları deler geçerim diyor. Sonra ani bir başka dönüş alıyor bu insan. Eee, sindiremediği bazı konular var ama partnerle de ilgili unutamadığı çok şey var, eee, ex partneriyle ilgili. Bu kişinin biraz büyümeye ihtiyacı var. Gerçekten de biraz tecrübeye, hayat tecrübesine ihtiyacı var ve aslında özlediği şey ex partneri değil, onunla geçirdiği gençlik dönemi olarak veriyor. Ve bu kişi bir aydınlanma yaşayacak. Yani belki de sizinle birlikte baktığında, e, bir süre daha bir şeyler yaşarsanız sizinle birlikteliği ona pek çok aydınlanma yaşatacak. Yani eski ilişkisinin neden sürmediğini, vicdanen artık rahatlaması gerektiğini. Çünkü bakın burada da veriyor. Çok büyük bir üzüntü. Geriye dönüp baktığında çok pişmanlık duyuyor bu ex partnere yaptıklarından dolayı. Takıntı halinde bir üzüntüsü var. Sürekli geçmişi hatırlatıp kendine negatif nostalji yapıyor. Yani ben hatalıydım, ben şöyleydim, ben eşeklik ettim, böyle yapmasaydım öyle olmazdı, böyle bir ayrılık olmazdı. Kendi kendini ayrılıkla ilgili suçluyor ve, e, takıntı haline getirmiş. Her şeyi düzeltebilir mi acaba düşüncesi geliyor zaman zaman ex partnerle ilgili bu insana. Bu tehlikedir bakın. Ve hala bakın burada yine size soğuk davrandığında bilin ki ex partnerle ilgili hala zamana ihtiyacı var. Çünkü onu hala kıskanıyor. Hatta ex partnerin hayatına birileri giriyorsa bunu da takip edip bakıp kıskanıyor olabilir. Ve burada diyor ki bir karar aşamasına gelecek bu insan. Ee, öyle bir durum olacak ki çok ufacık bir şey en büyük resmi etkileyecek. Yani bu kişi e, ister sizinle ilgili karar alsın, ister geriye dönmekle ilgili, şuna emin olun. Siz kendiniz için doğru kişiyi bulacaksınız. Ama bu iki insanın arasında hala henüz bitmemiş bir ruh anlaşması var diyor. Yani bir ruhsal kontrakt var bunların aralarında. O daha bitmemiş. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.